Merhabalar, selamlar. Bu videoda sözleşmelerin nasıl düzenlendiğine bakmaya çalışacağız. Özellikle yeni müşterilerimiz web sitesinde sözleşmeleri düzenlemeliler. Burada iki türlü sözleşme yapımız bulunuyor. Aslında web sitenizin görünümünde yer alan, aslında görünmesi zorunlu olan sayfanın altındaki dört yapı taslak sözleşme niteliğindedir. Aslında taslak yapılar diyebiliriz. Bu yapıları hem web sitenizi her ziyaret eden kişi görebilir hem de üyeleriniz görebilir. Yani web site ziyaretlerinde bunların gösterilmesi zorunludur. Bunların içerikleri bizim tarafımızdan işlenmiştir ve hemen hemen her temada tıklandığında doğru içeriklere müşterileriniz yönlendirilir. Ancak buradaki sözleşmelerin kendi şirketinize göre düzenlenmesi gerekir. Bunun haricinde müşterilerinizle aranızda oluşan mutabakat örnekleri de var. Yani aslında panelimizdeki genel ayarlar tanımlamalar sekmesi altında Kişisel Verileri Koruma Kanunu, üyelik sözleşmesi, satış sözleşmesi, iptal iade koşulları gibi yapıların müşterilere gönderilen ve müşterilerin online olarak imzaladığı versiyonları mevcut. Buradaki dört yapı taslak niteliktedir. Önce bunlara bakalım. Panele gidiyorum. İçerikler, sayfalar bölümünü inceliyorum. Ve eğer sözleşmelerinize hiç dokunmadıysanız içerikler sayfalar bölümüne girdiğinizde sizi böyle dört yapı karşılar. Bu dört yapının birebir karşılığı sayfanızın altındaki yapılardır. Ve tıklandığında otomatik bunların içeriği gösterilir. Sizin yapmanız gereken bu sözleşmeleri ya da yapıları diyelim genel tabirle kendi şirketinize göre düzenlemek olmalı. Mesafeli satıştan başlayalım. Mesafeli satış sözleşmesine girdiğinizde burada taraflar işte sözleşmede ne yazdığı görülür. Eğer sözleşmeyi okuyup inceleyin mutlaka. Eğer sektörel olarak eksik gördüğünüz bir madde varsa mutlaka bir avukattan yardım alarak sözleşmelerinizi düzenleyin. Ve sözleşmelerinizle ilgili sektörünüze özgü bilgi almak da sizin tarafınızdan gerçekleştirilmesi gereken bir eylem diyebilirim. Ancak genel manada bu yapılar e-ticaret kurallarına ve kanunlarına uygun içeriklerdir denilebilir. Gözden geçirmeniz çok önemli diyebilirim. Aslında mesafeli satış sözleşmesinin bu versiyonu tamamen taslak niteliktedir. Yani online olarak imzalanan bir versiyon değil. Bu sebeple bu bölümde yer alan satıcı bilgileri, alıcı bilgileri doldurulmasa da olur. Belki sadece satıcı bilgileri doldurulabilir. Ancak ona da çok ihtiyaç yok. Neden? Sadece her ziyaretçi bu web sitesinden bir sipariş verdiğinde satış koşulları neler bunu görebilsin diye bu sözleşme var. Ve bu bölümde isterseniz satıcı bilgilerini ekleyin. Alıcı bilgilerine zaten hiçbir şey yazamazsınız. Çünkü her alıcı birbirinden farklı. Bu satıcı ve alıcı bilgileri aslında bu sözleşmenin orijinal versiyonunda, yani müşterinizle aranızda oluşan mutabakat versiyonunda görünecek, anlatacağım. Geliyorum ikinci konuya. İkinci konu gizlilik, güvenlik.
Mesafeli satış haricinde bu üç yapıyı da boşlukları doldurarak ve okuyarak kendi şirketinize göre düzenlemeniz gerekir. Tıkladım. Gizlilik ve güvenlik. Bakınız bu bölümde örnektir yazısı var. Artık örnek değil çünkü tamamen kendi web siteniz için geçerli. Siliyorum. Buraya işte şu adrese kayıtlı şu firmaya aittir. Mutlaka Ş T İ, L T D olmanıza gerek yok. Ee, şahıs firmasıysanız da bunu silip şahıs firmanızın ismini yazabilirsiniz. Sayfanın altında bir e-mail adresi alanı, burada da firma bilgileri var, dolduruyorsunuz. Mutlaka yapıyı gözden geçirin. Geliyorum geriye. İptal iade koşulları. Aslında iptal iade koşullarında da bir örnektir yazısı var. Bunu da silmeniz gerekiyor. Sildik. Ve okuduk. Burada şirket bilgilerim var, doldurdum. Bu da iptal iade koşullarının basic yani taslak versiyonudur. Bunun da müşterilere gönderilen bir versiyonu var, göstereceğim birazdan. Bu bölümde iade koşullarınız yer alıyor. Kendi iptal iade koşullarımı buraya yazabilir miyim? Çok gelen bir soru. Evet, yazabilirsiniz. Bu bölüm doldurulduğunda müşterilerinizin verdiği her siparişten sonra otomatik olarak müşteriye giden sipariş statü maillerinde iptal iade koşulları da yer alır. Bu sebeple bu bölümü kendinize özgü doldurarak müşterilerinizi iptal iade koşulları konusunda bilgilendirebilirsiniz. Ancak iş tüketici hakem heyeti tarafına gittiğinde bu konuyla alakalı hükmü, hükmün nasıl çıkacağını bilemiyorum. O yüzden e, bir şey söyleyemiyorum. Ancak iade koşulları bölümünü kendinize özgü doldurmanız mümkündür. Tabii ki klasik e-ticaret kanunları var. Bunlara uygun nitelikte olmalı. Yine de dilediğiniz gibi yazabilirsiniz. Mutlaka okuyun. Sayfanın en altında bir I B A N bölümü var. Burayı da doldurun. Kişisel veriler politikası bu bölümde firma isminizi ya da markanızı giriyorsunuz ya da ikisini birden giriyorsunuz ve sayfanın altında boşluklar var. Bu boşlukları da doldurmanız gerekiyor. Buradaki sicil numarası ve ticaret odası aslında bir ticaret odasına kayıt olmanızla alakalı. Eğer kayıt olduysanız bir sicil numaranız vardır. Olmak zorunda mısınız? Tabii ki değilsiniz. Mersis numarasına geldim. Mersis numarası şahıs firmalarında olan bir numara değil. Limitedlerde ve anonimlerde olur. Eğer şahıs firmasıysanız Mersis numaranız zaten olamayacağı için burayı kullanmayın. Ticaret odasına kaydınız yoksa da bu bölümü komple silerek işte şu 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 kişi şahıs firmasıdır ve veri sorumlusudur, şu adreste bulunur gibi bu bölümü doğru bir cümleyle doldurabilir. En alt bölüme de kendi bilgilerinizi girebilirsiniz. Buradaki dört yapı tamamen taslak nitelikte. Müşterilerinizin online olarak imzaladığı tamamdır ben bunu okudum onayladım dedikleri yapılar değil. Sadece bilgi edinme amaçlıdır. Gelelim asıl mutabakat örneklerine. Bunları doldurduktan sonra ya da önce onları sonra bunları da yapabilirsiniz. Ayarlar, genel ayarlar, tanımlamalar. Tanımlamalar bölümünde sayfayı aşağı kaydırdığınızda yasal sözleşmeler bölümü yer alır. Ön bilgilendirme, üyelik, K V K K metni, satış sözleşmesi, iptal iade prosedürü, hemen hemen hepsi şu bölümde olan yapılar zaten, gizlilik ve güvenlik harici. Bunlar müşterinizin online olarak imzaladığı ve onayladığı sözleşmeler. İlk not şu: ön bilgilendirme formu ve satış sözleşmesi müşteriniz ödeme yap butonuna basmadan önce okuyup onayladığı sözleşmedir. Aynı zamanda K V K K metni de aynı şekilde. Müşteriye bunlar iletilir, müşteri onaylar ve ödemeyi yapar gibi. Not şu: ön bilgilendirme formu ve mesafeli satış sözleşmesinin içerisindeki şu süslü parantez alanları, şunlardan bahsediyorum, otomatik olarak doldurulan yapılardır. Bunlara değişken adını veriyoruz. Ön bilgilendirmede ve satış sözleşmesinde hiçbir şekilde süslü parantez gördüğünüz alanları düzenlemeye çalışmayın. Çünkü bu alanlar satıcı bilgileri tanımlamalar bölümünden otomatik doldurulurken alıcı bilgileri de müşteriniz ödeme yapmadan önce e-mail adresi, kendi adresini, ismini, soy ismini girerken otomatik olarak doldurulur ve her müşteriyle kendi aranızda bir mutabakat oluşur. Ve bu iki sözleşme örneği siparişlerin içerisinde sizin için yer alırken müşterinize de birer örneği gönderilir. Siparişiniz onaylanmıştır, kargoya verilmiştir, teslim edilmiştir gibi giden e-postalarda müşterinize ön bilgilendirme, iptal iade koşulları ve satış sözleşmesi örneği her seferinde gönderilir ve böylelikle görevinizi yerine getirmiş olursunuz. Bu sözleşmeleri okuyun. Biraz önce söylediğim gibi sektörel bir değişiklik gerekiyorsa bir avukattan yardım alarak düzenlemeye çalışın. Ön bilgilendirme ve satış sözleşmesi haricinde geriye kalan K V K K metni, üyelik sözleşmesi ve iptal iade prosedürü ki sizdeki tanımlamalar bölümündeki iade prosedüründe en üstte örnektir diye bir yazı yazar. Kalın puntolarla bunu silmeniz gerekir. Çünkü müşteriniz sipariş verdiğinde iptal iade koşullarının e-posta versiyonu budur. İçerikler sayfalardaki bölüm değil, tanımlamalar bölümündeki iptal iade prosedürü müşterinize iletilir. Bu sebeple sayfalardaki iptal iade koşullarını nasıl doldurduysanız tanımlamalar bölümünü de öyle doldurmalısınız. Bilginiz olsun. Çünkü burada da aynı bilgiler var. Bunun haricinde üyelik ve K V K K metnindeki boşlukları da kendi şirketinize göre düzenleyip bütün sözleşmeleri düzenlemiş olursunuz. Sözleşmeleri düzenlerken mutlaka içeriklerine dikkat edin. Boşlukları doğru şekilde doldurmaya çalışın. Gerek taslak, gerek de müşterilerinizle aranızda oluşan mutabakat örneklerini doğru şekilde kurgulayın. Sözleşmeler aslında müşterilerinizle aranızda yaşayacağınız problemlerde size ön ayak oluşturacağı için doğru şekilde doldurulması ve bütün bilgilerin eksiksiz olması çok önemlidir. Başka bir videoda görüşmek üzere.